Selamun aleyküm ve rahmetullah mübarek arkadaşlarım. Her zamanki gibi yine geldik Happy Wheels'te. Abi arkadaşlar son video, son ikinci bölümde ne olduğunu biliyorduk. Kalkmış mı lan? Yeniler mi gelmiş? Gaspras mıydı neydi? Önceki videoda. Şimdi ben şöyle giriyorum direkt. Play now. Aa, şimdi Allah. Hoş.
Kafana sokayım senin ya.
Ben de. Senin eklemlerini sikeyim. Bu ne lan? Ya.
Abi kafayı yemiş adam.
<laughs> Zıplayayım, ben bununla hiç oynamadım. Ben bununla hiç oynamadım. Hoş. Bize ne oldu?
<laughs> Oğlum ters taklacı ya.
Evet. Çıkıyoruz arkadaşlar kısa. Evet. Bu ne? Sword of the Yellow. Ne abi? Oha. Ha abi nasıl alacağız?
Abi oğlum bu.
Şunu şöyle fırlatacağız. Ama nasıl alacağımızı bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Ya nasıl alıyoruz ya? Eklem bacaklarını siktim. Lan ne oluyor lan? Z'ye. Dur bütün tuşlardan yine yapıyorum. Ş, T, L, G. Bum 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 bum. Bu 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 bu.
Abi bu ne?
Çıkıyoruz. Bu ne perfect falan filan. Evet ne seçelim? Mahmut kardeş seçecek. Lan atladım ya. Hoş, hoş, what the fuck, what the fuck. Hızlı geçeceğiz sanırım. Yardırıyorum. Lo, lo. Hadi kalk. Ah, tamam.
Kırılmadı lan.
Allah, buradan nasıl geçeceğiz? Ha buradan nasıl geçeceğiz? Abi geçilmesi imkansız buradan. Yok abi geçilmez. Hayatta ben zıplama falan da yok ki bunda. Yani bu bisikletler için değil o.
Ne seçelim? Yine mi aldım kardeş? Hoş Allah. Oh yeah. Hoş. <laughs> What the fuck?
Öl.
Bir dakika. What the fuck? Oh, siktir.
Bu ne lan?
Çok güzel işte. Lan. Lan. What the fuck? Hadi bir daha geleceğim. What the fuck? Hadi. What the fuck? Hadi. Hadi be. Yap. Bir dakika. Yap.
Tekme atıyor.
Şimdi abi şöyle Allah lan. Oy.
Oh. Kötüyle.
Ya. Götünü sikeyim. Eklem bacaklarını sikeyim. Gövdeni sikeyim. Beynini sikeyim. Bacaklarını sikeyim. Artık ne kaldı? Ya bu tarafa hayır. Ya. Abi nasıl bineceğiz ki? Ha, ya. Bir dakika abi. O. Ya. Of. Ha buldum abi bir dakika. Ay, vay. What the Allah.
Uf.
Hadi gelebilirim. What the <laughs> Bir dakika böyle gideceğim. Al işte. Ha abi buldum böyle bir dakika. Lan aç. Yani of bir oyun. Abi.
Seni doğuranı sikeyim. Nasıl bir bacağım var?
Cem Checks 23.
Engelli abi alsaydık ya. Mahmut geliyor.
Mahmut ceza sahasında <gasps> vurdu ve top ağlarda.
O ne lan?
Top. Mahmut. Mahmut. Mahmut dışı. Oh.
Of.
Ha buradan geçim nasıl imkansız ya benim. Lo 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 lo. Hadi. Aa, valla yaşıyorum.
Oh.
Yaşıyorum, yemin ederim yaşıyorum. Vazgeçtim.
Öl.
Abi.
Abi.
Oha lastik fırladı.
Daha gelmedik.
Daha gelmeden bu. Sen bir geç.
Bekle.
Ya. Şimdi bir dakika.
Ben sana git derken. Hop.
Dur abi. Gel geç. Abi ya. <laughs> Yapıyoruz arkadaşlar.
Henüz değil. Şimdi.
Son defa. Son defa. What the fuck? Squid squid. Squid child. What the fuck? Fuck. What the fuck? Bu nedir?
Oğlum o helikopteri nasıl taşısınlar?
Aynen öyle.
Oğlum o helikopter mi?
Ya da benzer bir şey. Boş. What? Bura neresi? Ha. Sanırım en üstte çıkacağız ya. Düşüyoruz. Düşüyoruz ama. Aman aman. Siktir. Tuzağını sikeyim. Abi ne bacaklar oynatıyor. Siktir. Allah. Lan lan.
Uhu, müthiş bir vurgu.
<laughs> What the fuck? Ah siktir.
Düşüyoruz.
Aa, İnşallah bitmiştir.
Mayday! Mayday! Mayday!
Kule. Neyse ya ben bunu oynayacağım. Bir dakika gidiyorum abi, direkt yardım en üstte. Son defa oynuyorum. Ha bir yer geçeyim ya. Şöyle kolay bir yer yapayım. Bacaklara bak. Bak. Ana. Ay içinden geçiyor. Bu neydi abi?
Abi en iyisi.
Turturland.
Engelli seç. Oh maşallah. Oğlum çocuklar dayanamaz lan, yazıktır.
Zaten ölmüş.
Bu yaşı.
What the fuck?
Bu da ölmüş hacı. Oh. Biz de kafayı çıkardık.
Ekmek var yalnız. Önümüzde bir ekmek aldım. Yolo gidiyorum.
Ev
Oha burayı nasıl bitireceğiz?
böyle.
What the fuck?
Abi o kilosuyla geçer.
Yeah, ilk defa bir yer bitirdik. Ne yapasınız?
Bu ne lan? Of.
Dur abi buldum, buna takılacağız.
Ne oldu oğlum?
Hiçbir şey yok. Neyse ben videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.